Aa, bir şey diyeceğim. Aklıma gelmişken ben bunu videolarda şeylerde görmedim. Ama bak şunu yapabilirsiniz. Bakın e-spor maçları oynanacak ya, burada Toronto var. Hani bakın görüyorsunuz değil mi? Bak buradan tahmin yapıyorsunuz, ödüller alabiliyorsunuz bakın. Buna çoğu kişi bakmıyordur eminim ama bunlar bence değerli olabilir. O yüzden söyleyeyim dedim koleksiyoncular için, böyle şeylere önem verenler için. Hatta ben tam gaza girdiğimde biri bu ünvanı nasıl aldığımı söylemişti bana. Ben de o yüzden video çekerken bunu size açıklamak istedim. Buradan kazanma ihtimalini düşündüğünüz takımlardan 4 tanesini seçiyorsunuz, tamam mı? Sizin bak şey diyor mesela, sizin takımınız işte seçtikleriniz ne bileyim böyle fazladan böyle bonuslar alacak falan diyor. Bonus puanlar alacak diyor. Eğer undefeated yani yenilmezlerse. Siz de buradan tahminlerinizi yapıp direkt buradan tahminleriniz tutarsa güzel uğurluklar ve ünvanlar sizi bekliyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar merhaba. Videoyu <laughs> bölüyorum biliyorum ama bir şey demem lazım. Videolarım hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız bir beğeni atıp abone olup videoyu sonuna kadar izler misiniz? Küçük bir yorumunuz da beni çok mutlu edeceğine eminim. Teşekkür ederim. Hadi devam edelim. Bir şey diyeceğim. Ben tam böyle animasyonlu bir bıçak arıyordum, tamam mı? Şansıma böyle değerli bir şey geldi. Bence fırsatınız varken alın çünkü bu bıçak bir daha gelmeyecek. Hani bir de özel bir bıçak, anlatabiliyor muyum? Beta'dan kalan bir bıçak. Animasyonu çok güzel eklemişler bu arada. Ben şahsen sevdim. Çok bir olayı yok ama uzaylı avcısı bıçağı olanlar bence bunu almasın. Çünkü aynı yani, değişen bir şey yok. Ama koleksiyoncular bir daha gelmeyecek diye alabilirler. <laughs>
Last player standing.
Ohoho. Çok feci vurdu yalnız he.
Be faster.
Helal Jet.
Headshot.
Helal.
One enemy remaining.
Oy. Jet. Neler yapıyorsun? Ah be. Ente. Çok iyi oynadı. Adamın moralini niye bozuyorsunuz ki? Adam uzun zaman sonra oyuna girmemiş. Güzel bir oyun alıyor. Bence tebrik etmelisiniz bana ne demek yerine. Arkan Jet. 110 vurdum ya, zıplıyor. <laughs> Adam radyantmış lan.
One enemy remaining. Last player standing.
Ya oğlum. Hep böyle animasyonlu bir bıçak istiyordum ya. Sonunda var ya. O kadar mutluyum ki şu an. Radiant'im olsaydı kırmızı rengini açardım.
Gun here.
Ama Radiant'im yok. Kusura bakmayın gençler.
Hold those angles.
<laughs> Ama çok güzel bu arada bıçak.
Wall raised. Watch this!
Spike down B.
Ya bir şey diyeceğim. Benim önüme gelenler neden sürekli bana sadece bir tane vuruyor?
One enemy remaining.
Remove.
Bir şey diyeceğim, adamlardan ikinci mermi yiyemiyorum bu arada. Direkt bir tane.
Last player standing.
İyi iyi, güzel.
Last round in the half.
Buy the best gear before it's too late.
Ya bir de ben diyordum ki şu uğurluk nasıl kırmızı oluyor? Şu silahtaki. Ateş etmek gerekiyormuş.
Thank you. Thank you.
<laughs> Gösteremedim ama. <laughs> Bekle, diğer el göstereceğim.
I will hold up the sky.
Başka skill yoktu galiba.
Last player standing.
No surprises. Fire in the hole!
Bir şey diyeceğim. Ben var ya bu silah için yani Champions'tan vazgeçtim biliyor musunuz?
No prisoners.
Spike carrier down.
Spike down A.
Throwing net. Grounded. I got spike carrier down. I have the spike. Enemy spotted A. Reloading. Target spotted A.
Our spike's down.
Spike down A.
One down.
One enemy remaining.
Adios.
Last player standing.
I don't die so easily.
Bak gördün mü? Biz silahla ateş edince şu uğurluk şey oluyor. Böyle kırmızı oluyor, parlıyor. O çok güzel olmuş bence. Dur spreyimizi dinleyelim. Aa, round başında dinlememiz gerekiyormuş.
Get ground.
Ben bıktım şu Reyna'dan bir tane yemekten.
Sensor tripped. No surprise. Stand down.
<laughs> Hele.
Last player standing.
Tek mermi.
A.
Baksana abi şu adamı. Koşarak herkesi vuruyor.
Tara na! Clock sticking. Go.
Şu uğurluğun kırmızı oluşu çok iyi bu arada. Pardon. Yanlışlıkla silahımı attım ama klasiği verecektim.
Thank you.
Çok iyi bu arada.
Reloading.
Last player standing. Spike down B.
Keşke Spike orada düşürmeseydim.
Out of charges.
<laughs> Arkamdaymış.
Gotta go.
Çok iyi ama ya. Ben hiç şey değilim bu arada. Gelin size spreyi göstereyim hatırlamışken. <laughs>
We win, we survive.
Gelin siz de dinleyin bari.
I'm out of here.
Our spike's down.
Spike down B.
Cutting their vision.
One enemy remaining.
All dead. And I'm still hungry.
Bıçağın oynanışı çok iyi bu arada. Hiç resimlerde gördüğünüz, videolarda gördüğünüz gibi değil. Oynanışı benim çok hoşuma gidiyor. Ben sesim kendime geç geliyor diye sesimi düzeltiyordum da bana vandal attı galiba, sesini duydum. <laughs>
Killed.
Spike down A.
Spotted A.
Karşı Reyna çok tryhard oynuyor bu arada. <laughs>
Be at peace. Our spike carrier is killed. Here.
Spike down A. Last player standing. One enemy remaining.
85.
Get out.
Attackers win.
GG.
Was that supposed to be a fight?